Oo paşam günaydın.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Dynamike ile ölüm saçacağız. Eski haritalardan bir tanesi gelmiş. Bu bizim işimiz. Bu bizim görevimiz. Bu görevi biz üstlenmezsek kimse üstlenmez. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Ölüm saçacağız. Benim adım Erkan, soyadım Ölüm. <laughs> Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün markette yılbaşı partisi Frank var. Fakat ben bu Frank'i satın almayacağım. Çünkü eski haritalardan bir tanesi mağara arası gelmiş. Meteorsuz bir harita arkadaşlar. Öncesindeki meteorluydu. Bu gelmesinde meteorsuz olarak gelmiş. Ve biz o haritada adeta ölüm saçacağız Dynamike'da. Dynamike'ı uzun zamandan beri videosunda sizlerle paylaşmıyorum. Çok sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Bugün de bunu sizlere kanıtlayacağım. Şimdi markette zaten Frank'in daha süresi var. Çam ağacı Frank'in daha süresi var. 16 günlük bir süreci var arkadaşlar. Bunu da alırız yani, gırla alırız. Burada aslında Leon da var ama uygun bir harita geldiği zaman uygun bir kostüm almayı planlıyorum. Ve şurada şu anda herhangi bir kostüm almayacağım ya. Kardeşim benim be. Almayacağım yani. Altınları ver kardeş. 51 altınımız var. Yeniden altın almamız gerekecek ve aldığımız altınlarla da tekrardan kostüm avına devam edeceğiz. Bu arada market kısmında oyun gemisini desteklemeyi unutmayın kardeşlerim benim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoda sizlerden tam tamına 10.000 like bekliyorum. Evet. Şimdi Dynamike'ın 580 kupası var arkadaşlar. Solo bir şekilde gireceğiz. Win alma garantisi kesinlikle yok. Çünkü bir Dynamike bize hainlik yapabilir. Çünkü burada ortilik yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Ve aniden böyle pat diye birinin ultisinin hani suratımıza patlayabilir. Hop, al bakayım. Yiğido. Ortim olalım diyorsun. Bak mesela bu adam. Tamam lan, tamam gel. <laughs> Harbiden mi lan? Adamsın lan. Ya. <laughs> Korkuyorum ki. <laughs> Geri çekil ama.
Sen niye böyle bir hainlik yaptın ki yani? O benim hakkımdı. Şimdi seni bayıltmayayım mı? He? He? Ağzını burnunu kırmayayım mı seni? Sen bana onu bir söylesene. Gel. Ha, Dynamite'ı da bulduk. Bayılt onu. Ortalayalım mı? Dayı, emmoğlu al, onlar senin. Al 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 al, senin olsun. Sen öldürdün, sen öldürdün, sen öldürdün. Ay bu neymiş lan? Ya bu kadar da içe girilmez ki be. Niye vurmuyorlar oğlum onlar ona ya? İşte bak, bahsetmek istediğim konu bu. Yani oradaki Rico benim aklımı dağıttı. Nerede olduğumu şaşırdım. Ve çalının içerisine şey çıktı, Shelly çıktı. Ne alaka oğlum ya? Adam çalının ucunda bekliyormuş be. Çok da güzel enerjimiz vardı var ya. Acaba Dynamite'a hainlik yapsa mıydık ya? Düşünmüyor değilim. Vallahi billahi. Aa herif. Şu çalının içinden çıkan Shelly'lerden nefret ediyorum ya. Oğlum senin ne? Sen çok hantal bir karaktersin be. Lan sen burada yapamazsın dayı. <laughs> Ya bir de bunlar var işte. Bir de bunlar zıplıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Çekirge gibiler bak, görüyor musun? Bak. Ya bir de bunlar var işte, çekirge gibi zıplıyorlar ağzını burnunu. Bunlar da sadece atıcılar için giriyorlar bu arada arkadaşlar. Şeylidir buldur bunları parçalıyor. Eskiden Surge geliyordu böyle. Bir oynatmadılar zaten, görüyorsunuz. Şimdi de şey geliyor. Edgar'lar. Bak şimdi. Benim gadget'ımı boşuna kullandırdın. Bunun hesabını ödeyeceksin. Dayı, bunun hesabını ödeyeceksin. Ya oğlum ya, uyuz oldum, yeter artık ha. Bu neymiş lan? Allah cezanı vermesin, hepsi senin yüzünden geçti ya. Oldu. Oo, El Primo!
Çekmeyin.
Ölmüyor da çocuk, hep bir canla kaçıyor. Allah'ın uyuzu. Allah'ın... Oğlum. Ölsem de sana oynayacağım ya. Ölsem de sana oynayacağım ya. Lan oğlum stres atmaya girdim. Nedir bu böyle? Dayı oğlu sen bayıldın ya. Çocuk var ya. Bak. Aa, oğlum bayıl lan. Ya gene küçücük canla kaçtı çocuk ya. Oğlum 230. He he.
<laughs> Yiyor da ha. Bak gene aynı canla kaçıyor. Allah belanı vermeye senin ya. Ya map'e 4 döndüm bu çocuk. Ağzını burnunu. Bu arada arkadaşlar oyun gemisi klanını açtık. Klana gelmeyi unutmayın. Sonraki videolarda troll mini game videoları tarzında videolar üretmeyi düşünüyorum. Böyle troll ellerinizde mapleriniz varsa onları ya çocuk klana gelip bana verebilirsiniz arkadaşlar. Gadget'ım var mı lan? Bu gadget atacak ya. Darel. Oğlum Daryl hepsini de yiyorsun lan. Allah'ın dayı buradasın sen. Değilmiş. GG. Ulti doldurmaya çalışıyor şu. Ya Allah Allah. Oğlum. Ben öldüremiyorum ya arkadaşlar. Baba o gadget'ını almış gelmiş, görüyor musun? Ne yapmaya çalışıyorlar bunlar? Anlamıyorum ki ben. Saçma. Ben şu Colt'u öldürmek istiyorum ya. Ha, içeri girdi zaten. Frank gel lan Frank. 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 Orta adamsın. Oğlum Daryl seni bayılttım ben ya. Senin şansın yok. Daryl Frank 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 gel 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 Frank Frank. Ya çıkamıyorum şuradan biliyor musunuz? Daryl bayıldın mı Doyu? Doyu ne lan? Dayı. Açsana bir daha içeri. Frank aç içeri aç kardeşim. Gitme Frank. Oğlum gel bir ulti doldurayım, içeriği açacağım içeriği. Heh gel. Heh, heh. Şuradasın lan. Ya o da değilmiş. Frank ön tarafa geç kanki. Bayılacağım ben. Şurada şurada. Gördüm onu. Frank'i öldürmeyeceğim ya. Adam bana krallık yaptı. Vallahi kinglik yaptı, öldürmeyeceğim onu.
Bayıltabiliyordum aslında, biliyorsunuz arkadaşlar. Canı çok azdı ama beni ikinciliğe kadar taşıdığı için öldürmeyeceğim. Ben bu arada sizlere bir klanımı göstermek istiyorum. Kulübümüz tam olarak bu şekilde 22.000 kupanın sahibi olan ve üstündeki arkadaşların da klana gelmeleri bekleniyor arkadaşlar. Dediğim gibi ellerinizde troll mapler falan varsa gelin bana yazın. Ben de onları içerik haline, video haline getirip tekrardan YouTube kanalımda işte burada sizlere sunmaya çalışayım. Avucumun içi kaşınıyor niyeyse. Allah Allah. Sol elim ama. Orada uçacak ya bu arada. Edgar'dan tırsıyorum arkadaşlar. Yalan değil. Çok buff'lı bir karakter şu anda. Vurdu mu bayıltıyor yani. Ortimiz yok mu ya? Ya Edgar ya. Üf dayı. Ama bayıldın. Bayıldın. Emmesin Edgar. Oğlum gözüküyorsun lan. <laughs> Ya çocuk. Lan girsene duvardan içeri. Bak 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 orada var ya nasıl. Alırım like'ını, ağlıyorum arkadaşlar. Net ağlıyorum yani. Ama yani hiç orantısız ağlıyorum hem de.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Çekmeyin.
Aga leş gibi oyun çıkarttık be. Ortim olalım. Tamam lan gel. <laughs> Ya. Ya bu nasıl bir bahtır böyle ya? Anlamadım ki ben olayı. Bak şurada adam var. Şeyle Allah cezanı vermesin ki senin. Ağlama oğlum. Nereye gidiyor? Duvara takılıyor bak, o da benim gibi görüyorsun. Oğlum orası ölüm tuzağı lan. Dino God. <laughs> Olaf. Hocam o LoL'de. Görmüş müdür lan acaba beni? Yetişmez ki buradan oraya. Aga be yetişse var ya. Uf diyorum sana. Ultim de doluyor biliyor musun? Şöyle bir gelsene dayı be. Heh, şöyle bir adım atar mısın şu tarafa doğru? Rica etsem. Benden önce çıkarsa var ya onu maymun ederim. Lan gel bu şu tarafa doğru. Gel gel gel. Gel lan gel. <laughs> Emmoğlu içeride ya adam. Şu duvarlardan nefret etmeye başladım arkadaşlar. Yine gitti dümdüz duvara takıldı ama olsun. Güzel oyun çıkartıyoruz. Hakkını vermek lazım. Eğlenceli ve keyifli oyun çıkartıyoruz. Önemli olan o. Ya tutup da 500 kupa kasmaktansa Allah'ım ya Rabbim şu duvara takılmasına ne diyorsun? Çıldırmıyor musun sen de ya? He? Tank karakterlerin böyle 100-200 canla kaçmalarına falan. Hani muhtemelen sen de izlerken çıldırıyorsundur. Yalnız dayı o benim hakkımdı ya. Yani benim hakkımı alıp kaçmak. Oğlum duvara takılma bak. Yalnız çalıya kadar giriyorum. Sonra kontrol ediyorum. Nasıl? Süper. <clears throat> Şuradan bir Surge'ün böyle ışınlanması yok mu bize? Ya Mortis. <laughs> Kardeşim. Tamam sana güveniyorum. Şşş dayı. Ben güvenmiyorum da. Tamam oğlum tamam sendeyiz. Bak öldürmedim. Boğucum sana bir işkence etmenin zamanı gelmiştir diye düşünüyorum ben. Tamam 5 kişi var. Şurada ya. Gel oğlum gel gel dur dur. Dur şurada ya. 2 dakika dur, 2 tane vurayım. Şuraları açmam lazım yoksa bayılırım. Lan tamam oğlum tamam dur. Oğlum zıplasana Mortis. Biraz Mortislik yap. En son beni öldüreceğini biliyor ya arkadaşlar o. Ya. Ya oğlum ya. Easy. Mortis easy birincilik aldı ya. Ben bu videoda niye bu kadar çok gerildim lan bu arada? Aslında eğlenceli geçiyor maçlarda. <laughs> Ya. Keyif aldığımdan galiba böyle yapıyorum şu anda. Olabilir. <laughs> Mortis ya. Ya bu gene mi bu burada ya? Bak hareketlere bakar mısın şundaki ya? Colt'la içeri giriyor ya. Shelly'lerin, bunların gezdiği bir yerde, çalıda, iç içe. İçeri giriyor kardeşim ya. İşte acemi şansı mı diyeyim artık. Çok mu bilmekten geliyor bu oyun? Onun yaptığı. Adamsın lan. Dynamike. Oğlum sabahtan beri bir Dynamike arıyorum ya.
Ama seni sevmedim. <laughs> Spike. Spike. Ya oğlum Dynamite'ı çok kötü sattım ya. O Mupike'ı öldürmemiz yok mu arkadaşlar? Bak duvara takılma. Kaçtı lan yukarıdan Mupike. Şu kutuyu birisi almaz mı? Bu adam benim ultimi nasıl yemedi lan? Oğlum tam böyle okkalı oraya doğru attım yani. Böyle tam ortalama attım. Nasıl yemedi o ultiyi? Ne diyeceksin ki? Yani. <sighs> Çok ilginç bir videoyla daha birlikteyiz arkadaşlar. <laughs> Vallahi billahi. Çok ilginç anlar yaşanıyor. Ortalalım mı? Tamam o benim ama. Ben daha çok hasar veriyorum. Korkuyor ha bir yandan. İçeri oyna lan. Oyna lan biraz. Bak. Az kaldı Yiğit. Bayıltacağım seni. Bak hareketlere bakar mısın şundaki? Burası güzel değil. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 dayı gel. <laughs> Ulan var ya aklım gitti ya. Adi çocuk. Bak gene solda Edgar var. Tamam lan gel. Buradasın. Ya oğlum be. Edgar beni bayıltabilir zaten. Nerede lan bu? Oğlum gitme sen ya. <sighs> Aşağı. <laughs> Çocuk gazın içinden çıktı geldi. <laughs> Tamam. Diyor ki yeter. Yeter diyor bak. Yeter diyor yani. Hiç uzatma diyor bu videoyu. Sonlansın diyor. Tamam okey. Bütün badiresiz olayların toplantısıyla alakalı bir video daha sizlerle birlikteydik. Toplantısı derken toplamıyla pardon. Bir sürü olumsuz etkileri beni buldu. Siz umarım izlerken keyif almışsınızdır. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben hiç keyif almadım.